Merhabalar değerli arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Ee, bu defa sizlere e, Nasrettin Hoca fıkralarından kısa bir fıkrayı okuyup açıklamaya çalışacağım. Ee, fıkramızın başlığı Mahayi Kohne. Eski aylar. Kohne eski. Mah ay. Mahayi Kohne. Kısa bir fıkra. Hem okuyorum hem de Türkçesini veriyorum. Vakti ez molla pursident. Molla'dan, tabi bu molla Nasrettin Hoca diye tercüme edildi. Hoca yani. Hocaya sordukları vakit, vakti vakit zaman, pursiden de sormak. Hocaya sordukları vakit, tabi pursiden e, ez ile beraber geldiği için hocadan sordukları vakit ya da hocaya sordukları vakit, ne diye sordukları vakit, tırnak içinde verildi o da. Zemani ki mahi taze der asman peyda mişevet. Yani mahi taze yeni ay der asiman gökyüzünde peyda mişevet ortaya çıkıyor, beliriyor. Zaman iki tabi yine vakti iki gibi o da. Yani yeni ay gökyüzünde belirdiğinde, yani ne demek bu? Yani yeni ay doğduğunda mahayı kohnera eski ayları, başlığımızda da geçmişti bu. Mahayı kohnera eski ayları çimi konent ne yaparlar ya da ne yapıyorlar diye sorduklarında, sordukları vakit pasokta hoca şöyle cevap verdi. Tabii bu geçmiş zaman ifade edildi ama geniş zamanda tercüme edebiliriz. Ben de öyle yaptım. Hoca şöyle cevap verdi ya da hoca şöyle cevap verir. An mahayı kohnera o eski ayları riz riz kerde sitare misazend. Ufak ufak yapıp, riz riz kerde ufak ufak yapıp, yani ufalayıp ya da kırpıp kırpıp sitare misazend. Yıldız yaparlar. Sitare yıldız, mi şimdiki zaman eki, sahten saz yapmak, inşa etmek anlamında sitare misazend e, yıldız yaparlar diye cevap verir. Evet değerli arkadaşlar, kısa bir fıkraydı. Mahayı Kohne başlıklı fıkramızı okumayı burada tamamlamış oldum. Bir sonraki okumumuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Ve ümmidi didar, Hoda nigehdar.